Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, mübarek Kadir Gecesi'nde Mevlana Meydanı'nda Konyalılarla buluştu. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ve bin aydan daha hayırlı olduğu haber verilen gecede binlerce Konyalı, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlana Meydanı'na akın ederek birlik ve beraberlik ruhu içinde omuz omuza saf tuttu. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş'la birlikte Konyalılarla bir araya geldi. Huşu içinde kılınan teravih namazının ardından Başkan Altay, alanı dolduran Konyalılarla selamlaşarak mübarek Kadir Gecelerini tebrik etti. Kadir Gecesi'nin İslam alemi için müstesna gecelerden bir gece olduğunu belirten Başkan Altay, ellerimizi semaya açarak ülkemizin birlik ve beraberliği için, daha sonra da başta Filistin ve Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz olmak üzere tüm mazlum milletlerin kurtuluşa ermesi için dua ettik ifadelerini kullandı. Başkan Altay daha sonra Türbe Önü Çarşısı'nı ziyaret ederek esnaflara kolaylıklar diledi.
Başkanım ya.